Yok.
Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Burada da bağırmak yasak normalde. Acil durum gibi bir şey olduğunu sanıyorlar. yüz euro vs on euro kapıştıracağız. on euroyu alanlar bit pazarından üstünü başını değiştirecek şekilde neler alabileceğini, neler alamayacağını gösterecek. yüz euroyu da alanlar en pahalı A V M'de bir gün geçirecek. İnşallah on euro bana çıkmaz. Arkadaşlar bu video için çok bir prodüksiyon harcayamadık. Çünkü burada İngilizce bilmediğim için kart çıkaramadık.
Dün tuz iste dedik, bize üç kutu mayonez geldi. Öyle ki hiçbir şey bilmiyoruz.
Aynen, bu arada da doğru söylüyor. Biz yağ alacaktık sana yağ.
Peynir geldi.
Aldığımız peynir geldi. <laughs> Böyle bir şey.
Adaletli bir şekilde. At yavrum.
Ah, ağlama be, ne çok ağladım. on euroya neler yapabileceğim hep beraber izleyelim. Arkadaşlar şu anda bit pazarına geldik. Bana göre bir şeyler bulacağız en uygun şekilde. on euro. Bende de on euro var. En uygun ne bulabiliriz burada? Ya Sinan yüz euroya aldı, içine baktı. Aslında var ya, elektronik ürün alıp satsam mantıklı. Kime ne satacağım? beş euro. Okay, thank you. beş euro. Güzel bir paraydı ama kıyafet de almam lazım. <laughs> Fiyatı gösteriyor. Ha. Okay, teşekkürler. Thank you. Battaniyeyle sarsam kendimi.
Hello.
Hello. Eh, money. Ha, okay. Ben de anlamıyorum. Bir şeyler dediler. Gel gidelim başka yerlere bakacağız. Aha, ayakkabılara bak.
Ee,
Bakma. yetmiş euroymuş. Aha, beş euro.
Kuzen abi bir tane forma alsana kendine.
Hello, kolay gelsin.
Messi alı.
Evo Messi.
Lan sıçtım neyse. Lan ne mi?
Ovaj.
Ronaldo var. One e, tişört.
Tişört.
One tişört.
A. I majice i šorc ima.
No no no.
A neće dres.
Bir euro ne nasıl?
One euro diyeceksin.
One euro var mı? Yes.
Daj, aj prevedi tu na telefon.
Ha, no telefon.
Aj, ovako, kucaj.
He.
Ha, e, nerede bir?
Evet arkadaşlar, şu anda Big Fashion'dayız. Karadağ'ın en büyük ve en güzel alışveriş merkezi kendisi. Gitsin pazardan kendine bir milyonluk boxer alsın da gelsin o Emre.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Evet, şimdi giriyoruz A V M'mize. İstediğimiz gibi yiyeceğiz, içeceğiz, gezeceğiz. Ne kadarımız var? Her zamanki gibi. Lan, videoda bile pintilik yapılır mı kardeş? yüz euro ne ya? Ama burada on euroya, yirmi euroya mont var. Bildiğin on euroya mont var ya. Ya gelin de beraber görek ya. Bunun fazlasıyla anlatmaya gerek yok. Pazardan alışveriş yapmıyoruz, bilin yeter. Evet arkadaşlar, şu anda girişteyiz. Buradan ne alalım? İlk olarak bir kıyafete gidelim. Kıyafet bakalım. Emre'cim seni de burada unutmadım bilirsin. Tamam mı kardeşim? Buranın para birimi euro arkadaşlar. Burada her şey euro ile satılıyor. Ufacık bir yemek yiyeceğim, su içeceğim dersen euro ile. Şimdi bu salağa on euro kazandı, orada bir bok yapamayacak. Çünkü İngilizcesi yok.
One e, tişört.
Tişört.
What are you doing? Yok, no. İzleyin sadece. Hadi gidelim.
Şu anda Terranova'ya geldik. Marka söylemek istemiyorum reklam olur diye. Çok uygun arkadaşlar. Gelin sizlere göstereyim. Erkek bölümü nerede kardeş? Ben bu aralar boğazımı üşüttüm biliyor musun? Kapşonlu bir şey almam lazım kendime. Çok güzel değil mi ya? Kameraman. Sana bu kadar maaş veriyorum.
Güzel.
yirmi beş euro ne kadar sen bilirsen.
Ne kadar?
Para vermedim bilmiyorum.
Ne kadar lan? Söyle bakayım.
on çarpı otuz beş yaparsanız arkadaşlar ne yapıyorsa onu siz hesaplayın bana söyleyin gelince.
otuz beş lira yapıyor.
Lan aslında şu kapşonluyu çok beğendim var ya.
Al hadi onu.
Çok güzel değil mi?
Geçerli.
X small var mı X small'u? Hep small kanka. Tamam ben bunu aldım ben. Kanka bir şey diyeyim mi? Ne bileyim ya on yedi euro yani ha. otuz beş ile çarpalım ne kadar ediyor bu? Bana ne ya ne kadar ediyorsa ben mi ödüyorum sanki?
Kerizin parası.
Arkadaşlar şu anda bir mont on beş euro. Artık İngilizceyi de yavaş yavaş çözeceğim. Kasaya gidelim enayi gibi ben orada kadının yüzüne bakmıyorum. Ne ödeyeceğimi bileyim.
How much?
Anlamıyorum ben fazla anlamıyorum.
eighteen diyor, on iki euro diyor.
Emre'ye güvenmiyorum, bizi report ettirir vallahi.
Ne?
Despot mu, depot mu, deport mu?
Report.
Report. Thank you very much.
Aha gel.
Türkiye'de olsaydı on lira yüz liraya verse yapsaydınız sen şimdi on liraya bir ton şey almıştın. Neden? Çünkü tanıyorlardı. Şimdi böyle <laughs> kaldın.
Evet. Ama bir şey deneyeceğim. Hello. Şunu sorsana. Hmm.
How much?
Hadi on euro çık hadi Allah.
ten euro limited.
No.
Okay.
Olan var mı?
Five minutes later.
Kanki ben konuştum, on euro herhangi hiçbir şey yok.
Thank you. O seni anladıysa Arap olsun. <laughs> Bunlarla pazarlık da yapılmıyor.
Oğlum bir tane Messi forması, bir tane şapka al.
Ne yapayım Messi formasıyla şapkayı?
How much? This is how much?
How much? üç.
No no no, otuz.
otuz.
otuz euro diyor.
Dayı olmadı. Orijinal diyor.
Al diyor, hayırlı uğurlu olsun diyor. Al senin olsun diyor dayı.
Set mi? Aç, açabiliyoruz mu? Okey, anladıysa araba oluyor. <laughs> yedi sekiz nasıl söyleniyor lan? Ha olur olur.
Bravo, okay. No.
otuz mu?
otuz euro.
Video.
Video ten euro limited.
Limited.
ten euro limit. Yeah.
Hmm, on.
yirmi beş euro hayırlı uğurlu olsun diyor da. Sorry.
on euro var dayım ya.
<laughs> Okay, goodbye. Ciao.
Okey, ciao.
Dayı nasıl şok geçirdiler gördün mü kuzen? O an kayıtta değildik arkadaşlar.
Ee, buranın nüfusu yedi yüz bin arkadaşlar. Bizim ailemizi görünce böyle şey oluyor. Ağzına böyle anam buraya geliyor.
Arkadaşlar bizi içeri aldılar ama geri kovdular. Niye biliyor musunuz? Burada video çekimi yasakmış. Bakın vitrinde yazıyor. Hadi ben kördüm. Sen niye görmedin?
Ben nasıl göreyim oğlum? Her şeyi takip edemem ki.
Benim para gözümü kör etti.
Lere bak.
Arkadaşlar ben buradan sıkıldım. Yemin ediyorum sıkıldım. Ben bir üst katı gezmek istiyorum. Ya ben gezmek istiyorum. Benim param var ya. Fakirler düşünsün gitsin pazarda ne alıyorsa alsın ya. Zara'ya gidiyoruz şimdi, Zara'ya. Şimdi paramızı yere attılar diye döverler bizi. Bak bizim orada yapsalar bunu döverler adamı. Atatürk var çünkü.
Zara'dan alacağım ayakkabı, uygun olur. Kıyafet reyonu ya. Paramız kalmazsa ne yapacağız? Ben Emre'ye acıyorum onu, pazardan giyinecek. Biz gene efendi gibi giyiniyor, paramız var. Bir, ayağıma güzel bir ayakkabı. İkinci olarak güzel böyle yemek yiyelim. Bir de mont alalım inceden. Şimdi konsept gereği arkadaşlar yavaştan yeni aldıklarımla bunları yer değiştireceğim. O yüzden arkadaşlar kalın giyinmem gerekiyor. Kalın şeyler almam gerekiyor ama uygun fiyat almam gerekiyor. Bu da kızlara bakmaktan kamerayı eline tutamıyor.
Aha, hadi gene iyisin.
üç euro.
Hello, uh, this is how much?
Üç euro.
üç euro.
Aha, üç.
Mat iki.
<laughs> Abi Türkçe biliyormuş. <laughs>
Türkçe biliyor musun abi?
Biraz.
Ya ben şimdi benim on liram var.
<laughs>
Yani on eurom var.
Euro var.
E, on euro, lira değil.
Ee, bir gün geçireceğim. Bana böyle bir takım sekiz euroluk bir takım bulabilir mi? Ama bu üç euro.
on euroluk bulabildin mi abi?
Yok, bir buyur.
Tamam bak.
Abi büyük olsun, hiç fark etmez ona.
Büyük olsun fark etmez. Bana en uygun şekilde ver.
Şimdi şöyle e, ona göre bir şey dizmemiz lazım.
Oğlum iki euroya da bir çay içerim.
Çay içiyor hala ya.
Fark etmez, büyük olsun. Bir de alt. Alta ne verebilirim?
Yok ha.
Ya daha yapma ya.
Bir tane eski yırtık pırtık ver bir şeyler abi.
Ya bir şeyler ver işte.
Yapma ya. Çok güzel.
Bir şeyler ver ki daha güzel olsun. Yok mu? O zaman bir bunu alayım. Bunu en son ne yaparsın?
Okey, tamam tamam.
iki euro yap.
Üç euro.
Yok yok.
Ya gel iki euro.
Minimum minimum.
İki buçuk gel.
Yok abi yok.
La gel gel hadi. İndirim pazarlık güzeldir.
Üç buçuk olma, olur, olur mu?
Üç buçuk ama üç lira yapmışsın. Ama indirimi yok burada.
Olur mu?
Adama nasıl öğrettiyseniz adam elini bile vermiyor. Pazarlığı biliyor. Burada Karadağ'a geldiğinizde bu dayıyı bulun. İndirim yapacak. Ne güzel senin de reklamını yaptım. Dükkanın ismi ne? İsmi yok.
Arkadaşlar köşede bir yerde bir yer.
İsimsiz arama. Şimdi bu en son ne olur bize? Ya bir şeyler yap ya.
Yok abi.
Ya yap.
Minimum minimum.
Ver dayı ver.
Paran yok mu?
üç liraya bunu aldık. Dayım pazarlık yapılmıyormuş.
Buyurun.
Görüşürüz.
Arkadaşlar çok yoruldum. Çok gezdim. Daha alışveriş yapmam gerekiyor ama boğazım ağrıdı konuşmaktan. Boğazım ağrıdı. Bir dondurma yemeyeyim mi? Yağlı yağlılık diye gider.
Söyle.
One chocolate ice cream please.
beş lira kaldı. Herhalde bahşiş bırakıyorsun kardeş adamlara artık.
Para fazla, ne yapak ya.
Bal gibi olmuş.
Arkadaşlar önceki videolarda da keriz vardı bir tane, sağ olsun. Onun sayesinde çok alışveriş yaptım. Eşime bir mont alacağım ama onu ben giymek zorundayım. Bu videonun zorunluluğu o. İnşallah pembe istemez. Arayıp soracağım yani. İnşallah böyle bir renklerden istemez. Beyaz ister, düz renk ister. Ama bence pembe isteyecek o dayı. Aşkım şu anda yabancı ülkedeyim ya. Ee, video çekiyoruz. Acil bana bir renk söyle. Hızlıca. Tamam. Tamam tamam. Pembe dedi. Ben şimdi eğleneyim mi üzüleyim mi bilmiyorum ki.
five euro. This. No, hiçbir şey.
Yok.
Ha yeah, shorts.
Yes yes yes.
Yes.
Ne dedin lan?
Shorts varmış lan. Shorts var dedi beş euroya. Ha ha.
Ağzına
Yeah, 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 yeah. <laughs> Uh, how much?
senin ben ağzına sıçayım ben.
five euro? Okay. five. Yeah, okay, beş euro.
Ben ne yapacağım?
Yapacak bir şey yok oğlum. Başka hiçbir şey bulamazsın ki.
dört lira olmuyor mu ya?
Uh, four euro.
Okey, okey.
Ah.
Hadi hayırlı olsun. <laughs> Çorap alsana kuzen bir tane de.
How much?
bir euro. Bir buçuk, bir buçuk. Half.
Bir euro.
bir euro.
One euro.
Uh, this one euro. Okay, bir euro. Tamam. Thank you.
Oğlum bu daha mantıklıydı.
Hangisi? sekiz euro muydu bu? <laughs>
Ben bunları verip bunu alabilir miydim? İki liramla kalırdı.
Geçti artık. Aldık güzel. Yapacak bir şey yok. Evet, bugünkü aldıklarım neler ganimet?
Bir adet bir euroluk çorap.
Şort benim zaten.
Şort. Havada ne güzel hava. Efsane. Bir de yazlık tişört.
Oo, hava da iyiymiş ha.
Yani bu ne demek oluyor? Hasta olacağım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar şimdi Sinan'la buluşmaya gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Üzerimi değiştireceğim arabada. Burada kabin mabin bulamam. Şimdi bunları yiyip Sinan'la gezeceğim. Bakayım Sinan neler aldı o yüz liraya. Ben yüz euro bende olsa var ya, ben buraya satın alırdım.
Abartma.
Ama işte adalet. Kanala abone değilsen çok ayıp ettin dostum. yüzde seksen, yüzde doksanı abone olmayanlar, izleyip geçenler ayıp ediyorsunuz baba. Bak görüyorsun. Rezillik ya. Vallahi rezillik çekiyorum. Birazcık attan şey yapın ya. İyilik yapın ya. Hadi öptüm.
Ben bunu böyle aldım ama inşallah içim ısıtır. Donarsam ben şimdi bununla yandık yani ha.
Bir şey olmaz ya. Güzel oldu ama sana da yakışır.
A V M'den çıkana kadar bunu giymek zorunda mıymışım?
A V M değil, akşama kadar giymek zorunluluğum var.
Akıllılık mı ettim, salaklık mı ettim bilmiyorum ama herhalde ben kendi kendimi salak yerine koydum ya.
Para fazla gelince işte harcıyor.
Ne kadardı lan o?
How much diyeceksin.
How much money?
elli ne kadar?
Amcasının oğlu.
Tamam yirmi euroyu ver. on iki euro. Bozuğun varsa on iki euro da verebilirsin. Yok on beş euro, on beş euro, on beş euro pardon.
Poşet paralı değil arkadaşlar burada. Free.
yirmi beş kuruş.
Free.
Thank you, ciao.
Thank you. Ciao. Ben hemen bunu giymek zorunda mıyım burada?
Evet. Hayır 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 hayır. Burada olmaz, burada olmaz. Oğlum bura medeni bir ülke lan. Sen kabine git giy gel hadi. Ben seni burada bekliyorum.
Five minutes later.
Arkadaşlar her şeyi aldım. Yengenizi bile düşündüm. Kendimi düşünmedim. Pantolonu unutmuşuk ya.
Eşofman da olur ya. Bakayım.
Vallahi yedi euro. Ben bunu alıyorum kardeş.
Bence şu siyah ya da şu beyaz alabilirsin. Bunlar daha güzel.
Baba üşürük bakma, bunun içi polar polar. Vallahi alışveriş yaptık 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 da bir an önce eve gitmek istiyorum çünkü param bitti bitecek, ben buradan nasıl döneceğim eve onun düşüncesine kaldım şu an. Üstümüzü değiştirmeye gidecek daha.
Ben seni bekleyeceğim kapıda. Bunlar aldıktan sonra üstünü değiştir. Öyle bir gel seni bir çekeyim. Ben seni eve atacağım. Pembe de mont aldın ya üstüne.
Ya biz zenginlik pembe mont alıyoruz.
Bye.
Fakir olsak biz neler bok yiyeceğiz.
on iki euro.
Büyük adamım büyük oynarım. Ben Cennet Mahallesi'nden bir Aliş.
Sabri.
Lan senin yüzünden montu da gittik, millet bize gülüyor.
Oğlum ne yapmışsın lan sen?
Gelene kadar kaç.
Oğlum bu ne lan?
En azından üşüm yok kardeş, şunu şöyle kapşonlu gibi yaparız.
<laughs>
Oğlum biz bugün kazandık, sen bize şaklabanlık yaptırıyorsun millet içinde.
Ben yaptırmıyorum ki, sen kendin alıyorsun.
Hadi geçiyoruz.
Arkadaşlar aldığım kombin bir adet çorap, ondan sonra bir şort yazlık Adidas'a baba, bir de tişört. Yani bu kadar şey var. Balkanlardan çok büyük soğuk geliyor. Çok üşüdüm ama bir şey bulsam çok iyi olur. Şimdi Sinan'ın yanına gidiyoruz. Bakayım Sinan neler almış. Oğlum bu adam bunu verdi, etek gibi oldu. Vallahi bir şey buldum. Almakla almamak arasında çöpü de poşetleyip atmışlar. Temizdir değil mi lan?
Yemeyeceksin. Öyle düşün en azından.
Çok soğuk. Buna para vermedim ama bu şart. Şu an çok mutluyum. Çok kötü kokuyor. Acaba aklımda kötü kötü şeyler geldi. Düşündüğümü düşünenler videoyu beğensin. <laughs> Kanalımıza da abone olabilirsiniz. Sizler için neler yapıyorum. Neyse arkadaşlar, Sinan'ın orada görüşürüz. Hadi oraya gidelim.
Yoruldum. Vallahi boğazıma kadar yoruldum. Geldim bir portakal suyu içtim arkadaşlar. Vitamin dedim, biraz iyi dinlendirir dedim. Ya bugünden sonrası beni ilgilendirmiyor. Emre ne halledir ne yapar bilmem. Ben o saatte uyuyacağım mis gibi. Emre eve gelene kadar. Arkadaşlar benlik iş bitti. Bu saatten sonrası Emre düşünsün. Emre uğraşsın. Ben ne uğraşıyorum ya? Verin ben pembe montumu. Pembiş pembiş giyeyim olsun. Bir portakal suyu, bir Nescafe'ye on euro ödedim. Bu arada Sinan Poyraz YouTube kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Arkadaşlar Sinan'a yaklaştık. Şuralarda bir yerde olacak. Bir de insanlar bana bu tipimde ne yapıyor, nasıl bakıyor merak ettim. Bak ayağımda çorapı var. Aa, buranın süpermarketi de bura. İçinde ne ararsan var. Evet arkadaşlar, Sinan'ın lokantasına geldik. Türk iş. Bak Türk iş. Karadağ'da buraya tavsiye ederim.
Oo, hoş geldiniz.
Bu ne lan çapulcu gibi?
Hadi ben çapulcu gibiyim de sen parayı bulmuşsun, etmişsin, kızına dönmüşsün.
Bir dakika dur. Şu montu çıkarınca şöyle.
Sinan ne oldu oğlum?
Ben gene bir adam.
Para seni bozmuş.
Montu giyer misin?
Ben montu çıkardım, bir dakika.
Montu giyer misin?
Gene bir adama benziyorum. Bu neye benziyor?
Yok, mont çıkartma yok, giyeceksin onu.
Tamam.
Sinan para seni bozmuş bozmuş.
Bu yorganı nereden aldın?
Vallahi bunu çöpten aldık, para vermedi buna.
Git, kokuyor zaten. Hadi ne yiyorsunuz? Ne istiyorsunuz gençler? Biz size bir şey söylemek istemedik aslında da. Şunu aldım gene hadi. He.
Allah razı olsun abi. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Kombinim nasıl?
Boxer'la mı geziyorsun lan sen sokakta?
Yok oğlum, şort.
O nasıl şort oğlum? Babaannenin şortunu mu giydin?
<laughs> Yok, bunu mu aldım?
O, o onu bana aldı.
Şuna pazarlık yaptım, vermedi.
Bunu
Adam üç lira da üç lira, başka bir şey bilmiyor. İki buçuk dedim, üç yetmiş beş, iki.
Paran arttı mı hiç?
Yok, bir T L yok, bir euro attı. O da içimden geldi, başka birine verdim.
Salak dolmuşa binip geleceksin yürüyeceğine.
Onu, o bile etmiyor.
Dolmuşa binsen nasıl tarif edeceğim buranın ismini?
Ee, o da bilmiyor.
He o zaman boş ver.
Mantıklı.
Hadi.
Türk iş.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ben artık üstümü değiştirmek istiyorum. Yeter, şuna bak. Ama her şeyim arabada. Araba uzakta.
Bana bakma, ben gitmem.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Aha bu.
Oldum arkadaşlar. Hepiniz dua edin. Sinan Poyraz YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, yorumlara da Sinan'a pembe çok yakışmış alırız. Biz yemeğe geçiyoruz.
Vallahi beğendim.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.